Evet arkadaşlar, herkese merhaba tekrar. Aynı garajda gene bugün 3. videom. Bu videoda da sizlere şimdi arabanın dışına sprey coating, yani sprey koruma yapacağım. Seramik sprey koruma. Biraz daha kolay, normal seramik korumaya göre biraz daha kolay. Ben de zaten folyo olduğu için 6 ayda bir bundan yaparım, yeter dedim. Gene Turtle Wax'ın böyle Hybrid Solution diye bir şey çıkarttı. Başka bir marka çıkarttı. Bu da Turtle Wax'ın gene. Seramik sprey coating yazıyor. Sadece sprey olarak sıkıyoruz. İstersek beze sıkıyoruz, istersek arabaya sıkıyoruz. Ve bir seneye kadar koruyor arkadaşlar. İçerisinde CO2 diye seramik kimyasal var. Ve burada da söylüyor zaten 12 aya kadar korur diyor. Tabi duruma göre ben Norveç gibi tuzlu yerde biraz afetin, yani yağ sökücü falan kullanıyoruz araba çok kirlendiği zaman. Onlar biraz daha tabi bunların ömrünü kısaltıyor. Böyle buralarda işte açıklaması yazıyor. Ben önceden okudum. Normal biraz sprey olarak sıkıyoruz. Biraz sürüyoruz. Az bekledikten sonra tekrar kuru bir bezle siliyoruz. Ve arabayı korumuş oluyoruz. Zaten arabaya folyo yaptığım için normal seramik kaplamada yapmak istemedim. Bu da böyle arkadaşlar. İşte burada da yazdığına göre kullanımı kolay. Boya, metal, plast, cam için bile oluyormuş. Tabii ben camlara kullanmayacağım. Camlar için özel aldım. İçerisinde işte CO2 var. Polimer, hem de kullanımı kolay hem de içinde de seramik de var yani. Böyle arkadaşlar, plastiği olması ekstra benim için önemli. Çünkü folyoda ne de olsa plastik. Biraz da araştırdım. Bu da oluyormuş. Hem de folyonun üzerinin kayganlığını daha da fazla artırıyor. Pislik tutmasını, yoldaki asfalt kalıntılarını tutmasını daha da zorlaştırıyor. Ve suyu da üzerinden daha çabuk atıyor tabii ki. Bakalım bunu da test edip göreceğiz. Kendime kolay gelsin diyorum. Sizlere de iyi seyirler arkadaşlar. Kaporta normalde temiz ama yeni folyo yaptım. Daha arabayı kullanmadım bildiğiniz gibi. Ufak tefek sabunlu su kalıntıları falan olmuştur diye komple bir sileceğim hızlıca. Sadece sıcak su var. İçerisine az bir şey alkol karıştıracağım. Gördüğünüz gibi folyo böyleyken bile üzerinde su bayağı neredeyse durmuyor. Böyle bile su akıp gidiyor.
Bunu iyice çalkaladıktan sonra böyle sadece normal sprey gibi sıkıyoruz. Ve beklememize gerek kalmadan böyle şuralara da listelere de yapıyorum. Böyle siliyoruz. Sonra iyice kuruduktan sonra bir kere daha silmemizi istiyorlar. Buraları yaptım. Şimdiden sanki daha parlak oldu gibi. Evet. Bunun iyiliği de plastik, metal her şey olduğu için hiçbir tarafa esirgememize gerek yok. Normal pastacılığa falan olsa metali falan mahveder. Listeleri, plastiği falan mahveder. Bunu her tarafa sürebiliyoruz. O güzel gerçekten. Kullanımı da kolay oluyor. Gördüğünüz gibi kapı da açık. Biraz havalandırıyorum. Kimyasal olduğu için.
Bu boya korumayı da bitirdim. Bayağı kolay da oldu. Gördüğünüz gibi normalde bu folyoda zaten çok kolay kayıyordu ama şimdi daha da kayganlaştı. Böyle güzelleşti boya. Yağmurda da tekrar test edip sizlere göstereceğim. Böyle komple yaptım. Hatta jantları bile yaptım. Karanlıkta jantlar görünmüyor ama dışarıya çıkarttığımda gösteririm sizlere. Jantları bile yaptım yani. Şuraya bir şey gelmiş. Şöyle silelim. Evet, böyle gördüğünüz gibi camlar boya ayna gibi oldu. Ben de artık bir günlük mola vereyim. Bu video daha burada bitmiyor. Şimdi sizlere dışarıya çıkarttıktan sonra tam böyle güzel görünebileceği bir şekilde ve bir yağmur testi falan yapacağım. Videoyu ondan sonra tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de arabaya yaptığım cam korumayı test edeceğiz. Gördüğünüz gibi cama yaptığım o koruma böyle suyun akıp gitmesini sağlıyor. Bu şekilde su hiç üzerinde bile durmuyor camın. Bugün tabi arabayı dışarıya çıkarttım. Burada da ağır ağır kış bitmeye başladı. Öbür arabayı da sattığım için artık bunu kullanacağım. Bu şekilde yaptığımız iş boşa gitmedi. Şöyle sizlere göstereyim. Su hiç durmuyor neredeyse. Şimdi kaportaya yaptığımızı deniyorum. Sprey seramik kaplama. Turtle Wax'ın. Böyle gördüğünüz gibi akıp gidiyor ne varsa. Burada yanda da deneme yapalım. Şuradan da gördüğünüz gibi böyle damlacıklar büyük büyük.
Yalnız şu camdaki bir ayrı güzel. Böyle kesinlikle su durmuyor. Aynalarda bile farkı görüyorsunuz. Şu arabada da vardı ama bayağı eskidi. Bununla onun farkını görüyorsunuz. Su böyle bütün bir halde duruyor burada. Ön cama yapalım mesela. Bundaki bayağı bitmiş artık, tekrar yapılmak istiyor. Burada da böyle. Gördüğünüz gibi tavandan da göstereyim. Evet dostlar, tekrar görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.